Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine gördüğünüz gibi simli alize şalla karşınızdayım. Şöyle şeker bir pembem var. İpimin renk numarasını vermek istiyorum. Almak isteyen arkadaşlarımız olursa yüz doksan bir numara ipimizin renk numarası hanımlar. Şöyle ben e, dört numara tığ kullanıyorum. bir nokta altmış milim şahane bir model anlatacağım. Bu modeli iddia ediyorum ilk kez bende göreceksiniz hanımlar. E, başka bir şey de gördüm ve örgü modeline uyarladım. Şöyle uyarlaması bana ait, tasarım değil, uyarlama bana ait hanımlar. Şimdi bunu ipimizi alalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten zincir çekiyorum. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Bir modelimiz için bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. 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 Şöyle ekstradan bir, iki zincir çekiyorum. üç zincir ipimi doladım. Bakın hemen ilk zincirin içine şöyle çakma trabzan yapıyorum hanımlar, alt sırasını. İpimi doluyorum, zincirime batıyorum. Şöyle hepsini bir çekiyorum. İpimi doluyorum, zincirime batıyorum. Üçünü bir şöyle kapatıyorum. Tek seferde kapatıyorum hanımlar. İpimi doluyorum. Zincirime battım. Hepsini bir kapattım. Yarım trabzan diyenler var, çakma trabzanlar diyenler var. Şöyle siz nasıl isterseniz, ne söylersiniz, ben de çakma trabzan diyorum hanımlar. Şöyle bunu bu şekilde sıra sonuna kadar alt sıramı bu şekil gideceğim hanımlar. Ben şöyle çakma trabzanlarımı yaparken siz ilk kez kanalıma geliyorsanız ve halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı ve kaydetmeyi de unutmayın lütfen, verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir hanımlar. Ben bu şekilde sıramı tamamlayayım. Gelin beraber modelimizi kuralım inşallah. Evet hanımlar, şöyle sıramı tamamladım, geldim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim, döndüm. bir, iki, üç sefer doluyorum. Burada şöyle çakma trabzanlarımızı sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya giriyorum. Şöyle iki, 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 Kapatıyorum. Bir zincir çektim hanımlar. Bir zincir çekiyorum. Bakın trabzanın belinden giriyorum. Sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane şöyle sık iğne yaptım. Dokuzuncu bakın şöyle sık iğne ile aynı yuvanın içine giriyorum. Şöyle kapattım. Bir zincir çektim. Hafif ipimi uzatıyorum. Buraya bir örümcek yapıyorum hanımlar. İçine battım. Örümceğimi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın örümceğimiz boyları şöyle o bu şekil ölçebilirsiniz. Bakın örümceğimin tepesine modelimi çevirdim. Örümceğimin tepesine batıyorum. Zincirimi buraya sık iğne ile sabitliyorum. Bir yuva oluşturdum. bir, iki, üç, dört zincir. Burada tepeye bir zincir çekmiştik hanımlar. İçine batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört zincir dönüyorum. Modelimi çevirdim. Bakın zincirimin altından giriyorum. Sık iğne ile sabitleyip buraya bir pırpır yapıyorum. bir, iki kere doladım. Yaptığım yuvanın içine giriyorum. iki, iki kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir beline dolayıp pırpır yapıyorum. Hiç zincir çekmeden iki kere doladım. Yuvanın içine girdim. Şöyle bir, iki, üç, dört zincir. Şöyle pırpır yapıyorum tepeye. Bir, iki kere doluyorum. Yuvanın içine giriyorum. Bir trabzan, bir, iki, üç, dört zincir. Tepeye pırpır. Bir, iki kere doluyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Pırpır. iki kere doluyorum. Aynı yuvanın içine batıyorum şöyle. İçinizi açacak çiçek bahçesi gibi bir model hanımlar. bir, iki, üç, dört zincir sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki zincir. Pardon, iki kere doluyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Tepeye sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki kere doluyorum. Şöyle sekiz tane trabzan yapıyoruz. Tepeye sekiz tane pırpır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum hanımlar. Bakın aynı yuvanın içine şöyle şuraya sık iğne ile sabitliyorum zincirimi.
Modelimi çeviriyorum. İçine sık iğne ile dolduruyorum. Bir zincirimin içine iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tekrar yukarı çıkmış olduk hanımlar. Hiç zincir çekmeden modelimi çeviriyorum. Ön yüzüne geliyorum. Hiç zincir çekmeden bir, iki, üç sefer doluyorum. Burada bakın şöyle çakma trabzanlarımızı sayıyoruz hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya giriyorum. Şöyle iki, iki, iki kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Beline dolayıp sekiz tane sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şöyle sık iğne ile aynı yuvanın içine batıyorum, sabitliyorum. Bir zincir hafif uzattım, bir tane örümcek yapıyorum hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Modelimi çevirdim. Örümceğimin tepesine sık iğne ile şöyle batıyorum, bir yuva oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Bakın burada bir tane zincir çektik. Sık iğnemize başlarken içine batıyorum, sık iğne ile sabitliyorum buraya. bir, iki, üç, dört zincir çeviriyorum. Zincirin içine şöyle sık iğne ile sabitliyorum. Bir pırpır oluşturuyorum. bir, iki sefer doladım. Aynı yere battım. Bir trabzan, bir, iki, üç, dört zincir. Bir pırpır. İki kere doluyorum. Aynı yere batıyorum. bir, iki, üçlü bir trabzan, bir, iki, üç, dört zincir. Şöyle tepeye bir pırpır. İki kere doluyorum. Aynı yuvanın içine batıyorum. Üçlü bir trabzan. dört zincir. Şöyle tepeye bir pırpır. Yine buraya sekiz tane trabzan yapacağız hanımlar. bir, iki, üç, dört zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle yedinci trabzanımızı da yaptık. Şimdi sekizinci ve sonuncu trabzanımızı yapıyoruz hanımlar. bir, iki, üç, dört zincir.
Sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın aynı yuvanın içine sık iğne ile şöyle sabitliyorum. Modelimi çeviriyorum. Zincirin içine sekiz tane sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç sefer doluyorum. Modelimi çevirdim hanımlar. Modelimin ön yüzüne geldim. Bakın burada çakma trabzanlarımızı sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya giriyorum. Şöyle ikişer ikişer kapatıyorum. Dörtlü bir trabzan yapıyorum. Burada yaptığımız işlemin aynısını hanımlar. Bakın modelimin güzelliğine, gerçekten şahane bir model. Şu anda pek kendini göstermiyor hanımlar. Ben bu sıramı bu şekilde tamamlayayım. Bir model daha yapıp gelim. İkinci modelimizi nasıl yapacağımızı hepsini beraber göstereceğim size inşallah. Bu şekilde devam edeceğim. Burada yaptığımız işlemlerin aynısını burada da uygulayacağım şimdi. Evet hanımlar, şöyle üçüncü modelimi de tamamladım. Gördüğünüz gibi burada yine bir, iki, üç sefer doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı şöyle çakma trabzanıma batıyorum. Şöyle bir kenar trabzanı oluşturuyorum hanımlar. Şöyle dördüncü modeli yapmayacağım hanımlar. Küçük bir parçada anlatmak istiyorum. Anlatmam için bu kadar yeterli benim için. Burada şöyle şimdi zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyoruz. Dönüyoruz hanımlar. Buradaki pırpırlarımızı sayıyoruz. bir, iki, üç, dördüncü pırpırın tepesine batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Şurası bizim kenarımız olacak hanımlar. Bir zincir çekiyorum hemen yanındaki pırpıra. Şöyle sabitliyorum. Burada bir yuva oluşturuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Bakın diğer modele bir, iki, üç, dördüncü pırpırın tepesine sık iğne ile sabitliyorum hanımlar. Bir zincir hemen yanındaki pırpırın tepesine sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Bakın diğer modele geçiyorum. bir, iki, üç, dördüncü pırpırın tepesine sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir, hemen yandaki pırpıra sık iğne. bir, iki, üç, dört zincir, bir, iki, üç sefer doluyorum. Burada dönerken çektiğim zincire bir, iki, üçüncü zincirin içine batıyorum. Şöyle bir kenar trabzanı oluşturuyorum hanımlar. Şöyle biraz uzunca çekiyoruz modelimize. Şöyle eşit bir şekilde. Burada tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çekiyorum. Dönüyorum hanımlar. Dönüyorum, bir, iki, üç sefer doluyorum. Bakın buraya tepeye bir zincir çektik. Zincirin içine giriyorum. Aynı şekilde şöyle bir, iki, üç, dörtlü bir trabzan, bir zincir içine giriyorum. sekiz tane sık iğne, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şöyle içine giriyorum, yuvamın sık iğne ile sabitliyorum. Bir zincir çektim, hafif uzattım. Buraya bir tane örümcek yapıyorum hanımlar. Modelimizi tekrarlıyoruz. Modelimiz tek sıradan oluşuyor. Bakın gördüğünüz gibi çok güzel ama tek sıradan oluşuyor. Bakın sanki iki üç sıra oluşmuş. Şu zincirle beraber iki sıradan oluşuyor. Onu bir de ön yüzüne geliyoruz. Bu şekilde modelimizin bir, iki, üç, dört, beş zincir dönüyorum. Şöyle örümceğin tepesine modelimi çevirdim. Sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir. Bakın burada bir zincir çektik. Sık iğnemize başlarken içine batıyoruz, sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört zincir dönüyorum. Zincirime pırpır yapıyorum. bir, iki kere doladım. Yuvanın içine giriyorum. Bir trabzan, dört zincir, tepeye bir pırpır, iki kere doluyorum. Aynı yuvanın içine bir zin, e, dört zincir, bir pırpır. Şöyle üçlü trabzan, bir, iki, üç, dört zincir, pırpır, iki kere doluyorum. bir, iki, üç, dört zincir, sık iğne ile sabitliyorum pırpırımı. Şöyle sekiz tane trabzan yapıyoruz. Tepelerine pırpır hanımlar. bir, iki, üç, dört zincir, tepeye pırpır. Dediğim gibi şöyle modelimiz iki sıradan oluşuyor diyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekizinci trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın tepeye aynı yuvanın içine sık iğne ile sabitliyorum zincirimi.
Modelimi çevirdim. Zincirin içine giriyorum. sekiz tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Modelimi çevirdim. bir, iki, üç sefer doluyorum. Bakın yine tepedeki diğer modelin tepesindeki yuvanın içine giriyorum. Aynı şekilde devam ediyorum hanımlar. Bir zincir sık iğne ile sekiz tane sık iğne, bu şekilde devam ediyoruz. Burada da kenarları da gösterdim hanımlar. Geldiğimizde zaten burada bu şekilde e, trabzanımızı yapıyoruz. Dörtlü trabzan. Modelimiz bu şekilde hanımlar. Ben şimdi daha önce büyüttüğüm bir parçayla daha büyük bir parçada çalıştım sizin için daha önce. Şöyle gerçekten şahane erken bahar getiren model. Bakın çok harika bir model. Modelimizin ön yüzü arka yüzü yok hanımlar. Her iki tarafını da kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi bakın. Çünkü döndüğümüzde şunlarda her iki tarafta da bakın ördüğümüz için hiçbir şöyle bir potluk bir şey durmuyor. Her iki modelini ön yüzünü her iki tarafını da kullanabiliriz. Gerçekten ben çok severek çok bayıla bayıla yaptığım bir model hanımlar. Umarım anlatabilmişimdir. Takılan yerler olduysa kam, e, videomu geri sarıp izleyebilirsiniz. Bakın kenarı da bu şekilde düzgün bir şekilde duruyor. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim hanımlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.